Ve işte böyle bir düğün, düğün töreni. B D D K'da e, B D D K Başkan Yardımcısı Mustafa Aydın'ın düğün töreni. E, bir de kuyrukta olanlar da var bak. Kuyrukta olan, ha şunlar, bu abiler de çok önemli. Şimdi bu B D D K biliyorsunuz e, finansal bankaları ve finansal kuruluşları destekle, denetleyen bir e, kurumdan bahsediyoruz. B D D K önemli bir kurum. Şimdi Mustafa Aydın burada kurumun e, genel e, müdür yardımcısı, düğünü var. Allah mesut etsin, devamını da getirsin, tamamını da getirsin. Bankaların ve finans kuruluşlarının yöneticilerine düğün daveti gönderiyor. Tamam mı? <laughs> Yılın düğünü zoraki davet diyebiliriz biz buna. Yani zoraki davet. Ondan sonra e, bu e, özel bankalar da dahil olmak üzere finans kuruluşlarının yöneticilerine gitmesen ayrı bir dert. Çünkü adam B D D K'nın başında, Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurulu'nun e, genel müdür yardımcısı gibi bir pozisyonda bankaları, finans kuruluşlarını denetleyen bir adam. Şimdi onlara he, teşekkürler, çok güzel. Onlara şey gönderiyor. Neler yazıyor üstünde göremiyorum ki. Allah bilir banka isimleridir. Ha işte nedir? Şeker Bank, işte bilmem ne bank, Tera Yatırım. <laughs> Hepsi korkudan çelek göndermiş. Ee, Sabri Yiğit, işte Çözüm Factoring A Ş, İş Finansal, Şafak Öğüt, e, Pratik e, bilmem ne, Vakıf Bank, Ş, İl Emniyet Müdürü, M H P, M Y K Cüneyt Bey, kimse artık bunlar. <laughs> O çelenklere bakar mısınız? Bak Yakup e, bilmem ne, şey, işte M H P, M H P'liler de çokmuş bu düğünde. Anladık ki demek ki M H P kökenli bir bürokrat bu. Evet. E, Devlet Bey de göndermiş. Orada bankalarınki de var. Bütün bankalar, yani onlara da bir bakabilsek şöyle ne güzel olur ya. Bakalım kimler varmış ya. Vallahi billahi bak Merkez Kayıt Kuruluşu, Akbank, e, Anadolu Sigorta mı? Anadolu bilmem ne, Anadolu Bank, İstanbul Factoring. <laughs> Yani hepsi var. Ve adamlar kuyruğa girmişler. Takı kuyruğu. Ve öyle yüz lira, iki yüz lira, beş yüz lira falan değil yani verilen. Yani bir sürü var. Ve e, o düğüne para. yüz bin diyor, yüz elli bin diyen de var, böyle böyle. Gitmesen ayrı bir dert. Diyorlar bu adam şimdi bize gönderdi. Gitmezsek vallahi gelir bize denetleme gönderir. Denetleme yaptır, müfettiş gönderir. İşte böyle bir ülkede yaşıyoruz. Ya sen B D D K başkanısın. Sen onlara neden davetiye gönderiyorsun arkadaş? Bu kadar ihtiyacın mı var senin? Bu kadar ihtiyacın mı var? Çok merak ediyorum. Ve sen denetlediğin kurulların yönet kurulların veya denetlediğin şirketlerin genel müdürlerine, yöneticilerine bu davetiye göndererek gel takını tak git veya biatını yap git diyorsun.
Yani böyle artık e, şey bir ülkedeyiz. Laçkalaşmış, laçkalaşmış bir ülkedeyiz. Bozulmuş bir ülkedeyiz. Ve bunda hiçbir ayıp görmüyor. Devletin kurumu olarak senin bunlardan kendini soyutlaman gerekir. Bunlarla anılmaman gerekir. Ne ilişkiler vardır artık düşünün bakın. Mustafa e, Aydın'la bu e, özel kuruluşlar arasında, özel bankalar ve finans kuruluşları arasında. Ama bunda adam hiçbir şey görmüyor, beis görmüyor. Ve takı kuyruğuna giriyor bu yöneticiler, bankaların, finans kuruluşlarının yöneticileri. Ve kendilerine ait parayı değil, mudilerine ait parayı belki takıyorlar oraya. Bu duruma gelmişiz. Yazık. İşte ülkenin özeti de aslında bu maalesef. Yaşıyoruz ama nasıl yaşadığımızın bir fotoğrafı, karşıda gördüğünüz bu fotoğraf.